Ülkücü şehitlerin yakınları Milliyetçi Hareket Partisi'nde verilen iftar yemeğinde bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi kadın kollarının düzenlediği iftar yemeğine yoğun katılım vardı.
Olsun ya Rabbi.
Milliyetçi Hareket Partisi ülkücü şehitlerin yakınlarını iftar yemeğinde buluşturdu.
Bütün mandalara karşı
Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bugün aramızda, tabii öncelikle şunu belirtmem lazım. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi olarak biz geleneksel olarak yapılan ülkü şehitlerimizin aileleriyle bu yılda bir kere gerçekleştirdiğimiz iftar yemeğimizi bir yıl boyunca özlemle bekliyoruz.
İftara çok sayıda ülkücü şehit yakını katıldı.
Aziz ülkücü şehitlerimizin ruhaniyetleriyle aramızda olduklarından hiç şüpheniz olmasın.
E, bu iyi bir şekilde e, en az bir sekiz on yıldır e, rutin bir şekilde yapılıyor. Yani biz evimizde de hatırlanıyoruz. Bu tarz yemeklerde de hatırlanıyoruz. E, tabii ki hep bir araya gelmek de güzel şeyler ama e, yine dediğim gibi hatırlanmış olmanın onuru var. Bunun için biz bu işte emeği geçen herkese teker teker teşekkür ediyoruz ve herkese şükranlarımızı sunuyoruz.
Duygusal bir akşamı yaşıyoruz. Biz Kadın Kolları Genel Başkanlığı olarak bir yıl boyunca bu hasreti yaşıyoruz ve e, yılda bir kere şehit ailelerimizle, ülkü şehitlerimizin aileleriyle bir araya geliyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde verilen iftar yemeğinde Irak Türkmenleri de ağırlandı.
Bir Irak Türk'ü olarak bugün şehit ailelerimizle beraber iftar e, iftarı açmak birimizin çok gururlu oldu, çok şeref verildi. Tabii ilk önce Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanlığı'na sonsuz teşekkür, teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Bugün bu şerefi bize verdiler. Şehit ailelerimizle iftarı yaptık. İnanın ki e, çok, duy, çok duygulandık, çok heyecanlı. Gerçekten e, demin az önce de başkanımızın söylediği gibi Milliyetçi Hareket Partisi e, Irak Türkleri için Türklüğün bir kalesidir. Bugün biz de burada olduğumuz için e, şehit aileleriyle beraber iftar yaptığımız için çok gururluyuz, çok mutlu olduk. Ayrıca e, bu dava için, ülkücü camiası için, Türk camiası için kanını döken bütün şehitlerinin ruhu şad olsun, e, Tanrı e, Türk'ü korusun.